İran Dini Lideri Ayetullah Ali Hamaney, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi ve Almanya'dan oluşan P beş artı bir ülkeleriyle Cenevre'de yapılacak nükleer görüşmeler öncesi kırmızı çizgileri belirledi. Gönüllü Milis Günü'nde konuşan Hamaney, ülkesinin nükleer haklarından bir zerre bile geri adım atmayacağını ve diplomatlara bunu anlattığını söyledi.
اصرار دارم بر تثبیت حقوق ملت ایران از جمله مسئله حقوق هسته‌ای.
İran ulusunun ve nükleer hakkının korunması konusunda ısrarlıyım.
در جزئیات این مذاکرات مداخله نمی کنیم.
Müzakerelerin detaylarına müdahale etmiyoruz. Fakat gözetilmesi zorunlu olan belli kırmızı çizgiler ve limitler var.
یه خطوط قرمزی وجود دارد، یه حدودی وجود دارد، این حدود باید رعایت بشود.
Hamaney, ikinci tur görüşmelerin anlaşmayla sonuçlanmasını son anda engelleyen Fransa'yı da İsrail'in önünde diz çökmekle suçladı. Nükleer müzakereler ise on günlük aranın ardından Cenevre'de tekrar başlıyor. P beş artı bir ülkeleri ilk etapta Tahran yönetimine uygulanan finans ve enerji alanındaki yaptırımların hafifletilmesi karşılığında İran'ın nükleer programının geçici olarak askıya alınmasını istiyor. İran ise nükleer çalışmaların barışçıl amaç taşıdığını savunuyor.
توافق میان طرفین هنوز هم ممکن است منوط به اینکه با دو چالش عمده روبرو شوند: جلب حمایت تندروهایشان و دادن اطمینان خاطر به اسرائیل که ایران در پی ایجاد سلاح اتمی نیست.
İran ve P beş artı bir arasında anlaşma hala mümkün. Fakat iki büyük sorunun üstesinden gelmek zorundalar. İki tarafta taviz vermeyenler memnun edilmeli ve İsrail'e İran'ın nükleer silah peşinde olmadığının güvencesi verilmeli.
فریبا مودت، euronews، ژنو.